Şeref duyduk, memnun oldum. Güzel gününüzü görmek için geldim. Sağ ol canım, sağ ol. Merkez Yönetim Kurulu
Merhabalar Ahmet Barış.
Merhaba. Mersin İl Başkanımız. Merhaba. İlçe Başkanımız.
Türkiye'nin içinde bulunduğu problemleri, Karaman'ın tarihten gelen özelliğini ve milli duruşun tek kalesi olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren, ülkenin mevcut içinde bulunduğu şartları göz önüne alarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarına inanan bütün dava arkadaşlarımızı sizlerin huzurunda Milliyetçi Hareket Partisi'ne güç vermeye davet ediyorum.
Faydası yok. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz baştan bu yana siyasi partilerle bir ittifak içerisinde olmayacağımızı, ancak milletimizle ittifak yapacağımızı, halkımızla ittifak yapacağımızı, siyaseti ne olursa olsun, hangi siyasi partide olursa olsun, ülkenin geleceğiyle ilgili bu durumdan tedirgin oluyorsa, endişeye düşüyorsa, yaşanan bu olumsuzluklara, bu yanlışlıklara, bu aldatma ve kandırmaya itiraz ediyorsa, ülkemizin böyle Barzani tarafından tehdit edilmesine, her gün şehit vermemize, Avrupa Birliği tarafından aşağılanmamıza, Amerika tarafından aşağılanmamıza isyan ediyorsa insanımız, onunla beraberiz.
Ülkücü Hareket'in Yılmaz Yolcuları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkan Yardımcısı, Sayın Milletvekilimiz, değerli misafirler, değerli dava arkadaşları. Bugün ülkenin ihtiyacı olduğu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihtiyacı olduğu bir dik duruşa ihtiyacımız var. İşte onun için buradayız. Burada bütün Milliyetçi Hareket Partisi mensuplarına ve değerli ülküdaşlarıma çok görevler düşmekte. Bütün dinamikler ayağa kalkmalı.
Bu dinamikler ayağa kalktığı zaman Türkiye'de de Karaman'da da olacağını 22 Temmuz'da göreceğiz hep birlikte inşallah.
Uğurlu olması dileğiyle bu rozeti takıyorum. Bu gönül birliğidir, bu karar birliğidir. Hayırlı uğurlu olsun. Ülkemize, Karaman'a, milletimize, sizlere hayırlı sonuçlar getirsin inşallah.
Başkanım takabilir misiniz daha?